Derinlikler sessizliğin hüküm sürdüğü, insan sınırlarının zorlandığı yerlerdir. Nefesin değil, zihnin gücüyle mücadele edilen bir dünya. Ben Ömer Tayfun Yılmaz, bugün sizi suyun altındaki o büyülü evrene götüreceğim. Serbest dalışta sadece aşağıya inmezsiniz kendinize, korkularınıza ve gücünüze doğru bir yolculuğa çıkarsınız. Hazırsanız nefes alın ve bırakın derinlikler sizi çağırsın.
个记，何时曾经，时空个何时过
Serbest dalış, yalnızca nefesinle denizin derinliklerine indiğin, zihnin ve bedenin tam uyum içinde çalıştığı eşsiz bir deneyimdir.
过日一封信，和心里
Bu sporda tüp veya dış ekipman kullanılmaz. Sadece nefes, odak ve doğayla kurulan güçlü bir bağ vardır.
一难见心，当想念每一刻，同时我
Serbest dalış, fiziksel dayanıklılığın ötesinde zihinsel bir disiplindir.
安的记，可心上
Derinlere indikçe kalp atışların yavaşlar, bedenin oksijenini daha verimli kullanmaya başlar. Bu doğal adaptasyon sayesinde dalgıçlar nefeslerini birkaç dakika tutarak onlarca metre derinliğe ulaşabilir.
路的我心，珍惜眼前的人是
Ayrıca serbest dalış, stresle başa çıkmayı öğrenmek, nefes kontrolünü geliştirmek ve doğayla bütünleşmek için de harika bir yoldur.
来看自己更加的每一刻，那时候。
Su altının sessizliği insanı adeta iç dünyasına doğru bir yolculuğa çıkarır.
嗯，
Bu yüzden serbest dalış birçok kişi için hem spor hem de bir meditasyon biçimi haline gelmiştir.
的海空不停息。
Güvenlik ise her zaman önceliklidir. Asla yalnız dalış yapılmaz, eğitim almadan derin dalışlara kalkışılmaz.
几卡树下酒歌，我时光的旋律，你
Doğru teknikle ve saygıyla yaklaşıldığında serbest dalış, hem ruhu hem bedeni özgürleştiren benzersiz bir serüvene dönüşür.
安这个一个。